Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Ferit'in ihanetlerinden bıktık diyenler kanalıma abone olmayı unutmayın. Ferit yaşadıklarının şokunu kolay kolay atamayacak ve psikolojisi giderek bozulacaktır. Seyran Ferit'e yakınlaşsa da Ferit'in kızgınlığı geçmeyecek. Diğer yandan Seyran Sultan'dan şüphelenecek. Sultan'ın hareketlerini takip edecektir. Yalı'da işler yine karışmaya başlayacak. Orhan ve Defne karşı karşıya gelecektir arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.